Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda pestil var. Cennet hurmasından pestil yapacağız. Yapımı oldukça kolay. Tek bir malzeme kullanıyoruz. Meyvenin kendisi. Şeker kullanmıyoruz, tatlandırıcı kullanmıyoruz, un kullanmıyoruz, nişasta kullanmıyoruz. Sadece meyvenin kendisini kullanıyoruz. Yapımı oldukça kolay. Hemen bakalım nasıl yapmışız. Elimde bahçemden topladığım cennet hurmaları var. Benim bahçemde oldukça topluyorum. Çok fazla tüketemeyeceğimiz için fazlasını bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Elimde ne kadar varsa ben onlarla yapıyorum. Tek bir malzeme olduğu için dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Elinizde ne varsa işte 3 tane, 5 tane, 3 kilo, 5 kilo veya kilolarca, kasalarca. Hepsi aynı ölçü. Meyvelerimizin bu şekilde olgun olması gerekiyor. Bakın iyice olgun. Tam yumuşak olacak. Çünkü pişirmeden yapacağız bunu. Yapımı oldukça kolay ve çok güzel lezzetli oluyor. Sonuç çok güzel oluyor. Güzelce kabuklarını soyuyoruz. Çürükleri varsa onları da ayıklıyoruz. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, meyveleri güzelce soydum, doğradım. Şöyle bir blenderdan geçiriyorum. Yanda gördüğünüzde bir önceki yaptığım pestiller. Eğer hava müsaitse, ortam müsaitse açıkta güneşte kurutabilirsiniz. Güneşte ikinci günde ben kaldırıyorum. Çok çabuk kuruyor. Eğer havanız nemliyse, yağmurluysa içeride kurutabilirsiniz. Veyahut da iyice soğuksa, artık kaloriferler de yanmaya başladıysa kaloriferin yanında, orada da çok güzel kısa zamanda kuruyor. Ben bunu yaparken havalar çok güzel, güneşliydi, hava çok güzel, sıcaktı. 2 gün içinde ben bütün bunları kaldırdım, kurudu. Pişirerek de yapabilirsiniz. Pişirerek yaptığınız zaman biraz cennet hurmasının tadı biraz kaçıyor, biraz değişik oluyor. Ve muhakkak şeker gerekiyor. O zaman şekersiz güzel olmuyor.
Ama böyle bu şekilde çiğden yaparsanız şeker de gerekmiyor. Hani ağız tadınıza bağlı olarak belki biraz ekleyebilirsiniz ama ben eklemedim gördüğünüz gibi. Sadece meyvenin kendisini kullanıyorum. Evet, ikinci günde bakın görüyorsunuz tamamıyla kurudu. Kağıttan böyle rahat bir şekilde ayrılıyorsa kuruması tamam demektir. Daha fazla bekletmeyelim. Kağıda yapışıyorsa, çıkmıyorsa tam anlamıyla kurumamıştır. Zaten yırtılır, bozulur. Hani anlarsınız kurumadığını. Biraz daha bekletip daha sonra tekrar kontrol edersiniz. Evet, pestillerimiz hazır. Artık şekillendirmeye sıra geldi. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Veya işte çubuk şeklinde, muska şeklinde sarabilirsiniz ki ben genellikle o şekilde kullanıyorum. Ama bir de böyle biraz lezzetini biraz daha üst seviyelere çıkaralım. Özellikle çocuklar için daha besleyici, daha güzel olsun. Şöyle bir enerji bombası olsun. Çünkü önümüz kış ve çocuklarımıza çok daha fazla enerji gerekiyor. Bir kısmını böyle susamlı yapacağım. Bal sürdüğümüz için çok rahat yapışıyor susamlar. Pek çok meyveden pestil yapıyorum ben. Çeşit çeşit yapıyorum. Mevsimi geldikçe mevsiminde bol zamanda bulunan meyvelerden şeftaliden yapıyorum, erikten yapıyorum. Hatta kuşburnudan bile yaptım. Çok çok güzel oldu o da. Mevsimi geldikçe bol zamanda yapıp değerlendiriyorum. Güvenle çocuklarımıza yedirebileceğimiz çok güzel bir atıştırmalık. Hatta çayın kahvenin yanında misafire ikramda da çok güzel oluyor. Ben misafirlerime ikram ettiğimde çok beğeniyorlar. Hani hazır almaktansa, çünkü hazırlar artık güvenemiyoruz. Nasıl yapıldı, temiz mi, nasıl meyveden yapılıyor, içine katkı maddeleri ekliyorlar mı? Bunları tam olarak bilemiyoruz, şüphe içinde kalıyoruz. Çocuklarımıza böyle güzel, güvenli bir şekilde yedireceğimiz çok güzel bir gıda, çok güzel atıştırmalık. Hani yapmanızı tavsiye ederim. Görüyorsunuz çok da zor değil. Daha önce yayınladığım pestil tariflerim var benim. Onların linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ben bugün susam, ceviz ve fındık kullandım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Mutfağınızda ne varsa, neyi tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hepsi de çok güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.